Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugünkü tarifim böyle yaza girerken güzel, hafif ve lezzetli bir yaz yemeği olan kabak çintme tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok hafif ve lezzetli bir yemektir. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. İlk önce orta büyüklükteki soğanı ortadan ikiye kesiyorum ve tekrar ortadan kesip yarım ay şeklinde kesip hazırlıyorum. Genişçe bir tencerenin içerisine soğanları aktarıyorum. Elimle böyle hafiften ovuşturuyorum ki bütün kalmış olan soğanları açarak böyle dağıtıyorum. 4 adet kabağa ihtiyacım var. Kabakların kabuklarını soymadım. Güzel bir şekilde yıkadım ve onları patates dilimleyicisi ile böyle halka halka olacak şekilde kesiyorum. Elinizde patates dilimleyicisi varsa kullanabilirsiniz. Yoksa bıçakla da kesebilirsiniz. Sadece patates dilimleyicisi görsel açıdan önemli. Diğer türlü bıçakla kullanılabilir. Kesmiş olduğum kabakları soğanların üzerine ekliyorum. Burada kabakların kabuklarını soymamamın sebebi dağılmasını istemediğimdendir kabakların. O yüzden kabuklarını soymuyorum. Güzel bir şekilde yıkayıp hazırlıyorum. 2 adet orta boy domatese ihtiyacım var. Onları da böyle kabuklarını soymadım. Ortadan ikiye kesip tekrar ortadan ikiye kestikten sonra yarım ay şeklinde kesiyorum. Yapılışı oldukça pratik ama lezzeti bir o kadar güzel olan bu yemeği sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdi domatesleri de kabağın üzerine ekledim. Hepsi birlikte kavrulacaklar ve pişecekler. Tüm malzemeleri ekledikten sonra sadece ocağa alıp artık pişmesini bekleyeceğim. Ve sosunu hazırlamaya geçiyorum. Burada bir tatlı kaşığı biber salçasını bir çay bardağı su ile açıyorum. Suyu kontrollü ekleyelim ki salça bütün bütün kalmasın içerisinde. Ve hazırlamış olduğum sosu da yine yemeğin üzerine, kabakların, domateslerin üzerine ilave ediyorum. 4 diş sarımsağa ihtiyacım var. 4 diş sarımsağı da böyle sosu ekledikten sonra böyle küçük küçük minik minik kesip yemeğin üzerine ekliyorum. Sarımsağı. Sarımsak çok güzel yakışıyor. Güzel bir aroma katıyor. Yarım çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Eğer elinizde yoksa ayçiçek yağıyla da hazırlayabilirsiniz. Damak zevkimize göre tuzu da ekledikten sonra Artık ocağın başına geçiyorum ve yemeği ocağa koyuyorum. Kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte böyle karıştırmadan güzel şekilde pişmesini sağlıyorum. Kontrol ettim. Bakıyorum, güzel bir şekilde kabaklar yumuşamışlar. Çok hafif bir şekilde dağıtmadan karıştırmaya çalışıyorum. Hemen 1-2 tur çevirirseniz yeterli olacaktır. Ve kabaklarımı, yemeğimi servis tabağının içerisine alıyorum. Üzerine elinizde varsa dereotu da kullanabilirsiniz. Ben maydanoz kullanıyorum. Maydanoz ile süslüyorum. Ve yemeğimiz artık sunum için hazır. Sizlere de bu güzel ve lezzetli yemeği hazırlamanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Bugünlük de bir videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.